Arkadaşlar hoş geldiniz. Dün acaba hangi oyunu çalışıp da koysam diye düşünürken araştırmalara başladım ve Magnus Carlsen o ara bir dakikalık bir turnuvadaydı ve ben de o turnuvayı incelemeye başlarken çok güzel bir karşılaşma yakaladım ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Beyazlarda Magnus Carlsen, siyahlarda Andrew Tang oynuyor Penguin Nick ile. Bakalım bu ikili arasında gerçekleşen oyunda neler olmuş? Çok heyecanlı bir karşılaşma, farklı bir karşılaşma bizleri bekliyor. Beyazlarda Magnus oyuna F üç ile başlıyor ve F üçün ardından şimdi siyahlar B beş oynuyor. Bu hamlenin satrançla belki hiçbir alakası yok çünkü F üçten sonra Magnus'un düşüncelerinden bir tanesi, biliyorsunuz çok fazla denediği bir açılış var. C üç oynuyor, devamında veziri A dörde gidiyor ve devamında vezir H dörde gittiğinde şah D bire gidiyor ve vezir E bire gidiyor. Şahla vezirin yerini değiştirmiş oluyor Magnus Carlsen. Tabii ki Penguin bunu istemiyor. Ee, böyle bir şeye maruz kalmak istemiyor. O yüzden hemen B beş oynamış ve vezir A dördü kesmiş oluyor. Devamında şimdi C üç oynandı. C üçten sonra da A beş ve artık vezirin A dörde gidemediğini görüyoruz ve Magnus diyor ki veziri ben böyle dönüp dolaşamıyorsam ben şahı buradan gidip şahı dolaşırım diyor ve Magnus burada şah F iki oynuyor. Çok ilginç, biliyorsunuz Bobby Fischer'ın e, Bobby Fischer olduğu düşünülen oyuncunun aslında e, böyle bir karşılaşması vardı iki binli yıllarda. Ona benzer bir oyunu da Magnus Carlsen oynamış oluyor, hem de bir G M'ye karşı. A dört oynandı. A dörtten sonra şah E üçe kadar çıkıyor. A üç ve şimdi şah D üçe gitti. Ve burada süreleri birazcık kontrol ettim. Her iki tarafında otuzar saniyesi var ve Magnus Carlsen burada yani salise bile harcamadan sıfır nokta sıfır sıfır nokta sıfır sıfır saniye ile buraya geliyor. Yani hiç düşünmüyor bile, hemen pre-move'la oynuyor buraları. Hakikaten çok ilginç ve burada tabii ki A çarpı B iki tehdidi var. O yüzden dikkatli olması lazım ve buradan sonra A çarpı B iki, fil çarpı B ikiden sonra artık Magnus da süre harcamaya başlamış ve şah ortada kaldı. Acaba neler olacak, hep birlikte bekliyoruz. Zaten e, çubuğu da görürseniz siz siyahların çok net bir şekilde üstün olduğunu göreceğiz. Çünkü beyazlar istediği gibi gelişemiyorlar. At F altıya çıktı. Tabii ki şah artık güvenli bir bölgeye dönmesi gerekiyor. Şah E üçe dönüyor. Şimdi at A altı, şah F iki. Şimdi güvenli bölge dedik ama yine gidilen yer şah E üç oldu. Ardından şah F iki. Bakalım buradan sonra siyahlar neler yapacak beyazlara karşı. E altı hemen taşlar gelişilmeye başlıyor. D dört ile merkez alındı. Fil E yedi, E dört ve şimdi B dört ile tabii ki merkeze bir aslında bir saldırı gelmiş oluyor. Çünkü C üç merkezi koruyan bir piyon.
E beş geldi. E beşten sonra B çarpı C üç, A çarpı C üç, at D beşe gitti. A çarpı D beş, E çarpı D beş. Tabii ki yine de dikkatli olunması gerekiyor ama artık şah burada D dört piyonu varken, e, en azından siyah karelerde korumada gözüküyor. F dört geldi. C altı ve at F üçün ardından şimdi at C yediye dönüyor. Tabii ki at C yediden sonra belki bir bakıma at E altıya dönecek ve artık merkez karelere bir şekilde baskı yapacak ama at E altıya dönse bile F beşin devamında o atın nereye gideceği kuşkulu, o yüzden birazcık orayı bekletebilir ve devamında da belki at, e, artık E altı mı olur B beş mi olur ona siyahlar duruma göre karar vermiş olacak ama beyazların hiçbir sorunu kalmadı ki bilgisayar da zaten bize hemen gösterge çubuğunda göstermiş oluyor. Fil D üçe gitti. Beyazların e, açık bir diagonale aslında bu fili yerleştirdiğini görüyoruz. Tabii ki bu filin ne yapacağı kuşkulu ama şu anlık zaten siyahların da birçok problemi olduğu için beyazlar bunu çok fazla dert etmiyor ve fil buradan gelişime açık gözüküyor ve devamında H dört, devamında at G beş ve vezir, e, H beşe doğru giderse e, hakikaten siyahlar zor anlar yaşayacak. O yüzden hemen G altı gibi bir hamle geldi ki vezir H beşi de kontrol etmiş oluyor. Aynı zamanda rok atıldığında da fil H yedi tehditlerini de kontrol etmiş oluyor. Fil C üçe döndü. Fil C üçün ardından şimdi F beş gelindi. F beşten sonra belki e, siyahlar ümit ediyor ki burada E çarpı F altı alınsın ama bu yapıyı kim neden bozsun? Yani Magnus Carlsen burada şu güzelim yapıyı niye bozsun ve aynı zamanda buraya saldırıları H dört H beş şeklinde yapabilir ve beyazlar e, tabii ki burada şah kanadından gelirken siyahların henüz vezir kanadına çıkmaya niyeti bile yok. Şimdi H dört hemen gelindi. Zaten burada e, rok atılmasa bile zaten kale buradan e, H hattıyla değişilmiş olacak. At E altıya döndü. At E altıya artık gelebilir durumda çünkü F beş oynanılamıyor. Tabii ki F dörde dikkat etmemiz gerekiyor ama Magnus hiç oralı bile olmuyor. H beş oynadı. H beşten sonra tabii ki bu hattı açmak önemli ama F dört piyonunuzu kaybettiğinizde ve aynı zamanda D üç istendiğinde siz ne yapacaksınız onu düşünmeniz gerekiyor. Ama Magnus'un o kadar süresi yok zaten ve düşünmeye de hiç niyeti yok gibi, belki de çoktan da hesapladı buraları zaten. A çarpı F dört, H çarpı G altı ve A çarpı G altıdan sonra şimdi fil F beş oynandı. Şimdi tehdit fil G altı almak ve devamında kale boşta kalmış oluyor. O yüzden rok atıldı ama fil çarpı G altı, H çarpı G altı oynandıktan sonra şimdi burada artık beyaz kareleri kontrol edecek. Maalesef o filimiz çok çok dışarıda kaldı. Olayın, olayın dışında kaldı aslında. Vezir D üç oynandı ve vezir D üçten sonra burayı tutmanın tek yolu belki de şah G yedi veya vezir E sekiz oynamak. Ama şah G yedi de muhtemelen fil D iki, fil H altı ya da kale H altı tercihlerinden çekiniyor. Bu sebeple vezir E sekiz oynandı ama ona gördüğünüz gibi çubuk hemen bembeyaz oldu. Kale H altı oynanıyor ve artık burayı neyle tutacaksınız siz? Çünkü Şah G yedi ile de tutsanız devamında kale, e, diğer kalede H bire geliyor. Ve burada vezir F yedi oynanmış. Tabii ki basitçe kale G altı almak da var ama hiç oralı olmadı. Kale H bir oynuyor ki buradan ileride mat tehditleri olsun diye vezir buradan hemen kaçtı, F beşe geldi ama kale G altının ardından yapacak hiçbir şey yok. Vezir G altı alsanız vezir çarpı G altı mat oluyor. Eğer şahı kaçsanız bu sefer vezir boşta kalıyor ve şah saklansa bile vezir basitçe C ikiye döndüğü için zaten beyazlar için konum kazanç olacaktı. O yüzden kale G altıdan sonra Magnus Carlsen sadece on iki saniye harcamış ve Penguin de burada oyunu terk ediyor. Birazcık düşündükten sonra demiyorum, direkt terk etmiş çünkü zaman bile yok yani onun için. Ve Magnus hakikaten çok güzel, e, bir oyun izletiyor bana kalırsa. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle çok ilginç açılışlı oyunlar var Magnus'un dün oynadığı ve ben de bunları sizlere aktarmak istiyorum. Tabii ki e, bu sizin elinizde. Daha fazla like gelirse, daha fazla kişi isterse yorumlarda ben de hemen diğerini çekmeye başlarım diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.